Konuşuyor. Ve bugün çok sert bir hafta sonundan geçtik. Algol başrol oyuncusu. Birazcık Algol'den bahsetmek istiyorum. Bilerek bu sefer arkasına bıraktım. İlk önce her bir, yani çünkü bu Uranüs-Mars kavuşumu aslında Algol'den de bağımsız olarak bir tekamül sıçraması olarak geçiyor. Evrimsel astrolojide biliyorsunuz ki başımıza ne geleceğiyle değil, zaten sert bir hafta sonu geçireceğimizi konuştuk. Ee, Birçok yoldan geçeceğimizi, kendi içsel yolculuğumuzdan geçeceğimizi, fark edişler yaşayacağımızı konuştuk. Ee, Ama bunların ne olacağı çok da önemli değil açıkçası. İşte Trump vuruldu. <laughs> Ee, Ölmedi ama gerçekten tekamül sıçraması olur belki de onun için. Hatta çok ciddi bir yaralanma bile sayılmaz aslına bakarsanız. Ve bunun gibi dünyanın her yerinden birçok haberler aldık. Açı çok güçlü bir şekilde çalıştı, çok doğru bir şekilde çalıştı. Kendi özel hayatlarımızda da çalıştı. Algol'den biraz bahsetmek istiyorum. Daha önce söylediğim gibi kısacık bir özetle tapınak rahibeleri aslında Athena'nın tapınağında en güzel kadın Algol. Ve e, ya bir tecavüz ya bir cinsel ilişki sonrasında Athena ona çok sinirleniyor. Ve aslında genel olarak mitolojiye baktığımızda kurbanı suçlamak, victim blaming, kurban suçlaması olarak geçiyor Medusa'nın durumu. Öyle de diyebiliriz tabii ki. Çünkü orada olmasaydı, onu giymeseydi, öyle davranmasaydı, o kadar güzel olmasaydı, değil mi? Öyle olmasaydı. Ama bir yandan da sesi kesilmek, bir yandan kadını kadına vurdurmak. Hep e, patriarkanın hikayeleri böyle böyle örüldü, böyle böyle hayatımıza girdi, böyle böyle öğrendik. Hikayelerden öğrendik. Medusa gibi olma. Bunun altında işte çok güzel olma, çok dikkat çekme, aman öne çıkma, işte şimdi bakacak olursak çok kahkaha atma, öyle giyinme, öyle deme, öyle yapma, kenarda dur. Öyle yaparsan çarpılırsın. Ve e, her bir saç telini yılana döndürüyor Athena sinirlendiği için Medusa'ya. Ve baktığı herkese, ki sevgi dolu bir kadın, çok güzel bir kadın, e, paylaşmayı seven bir kadın, tapınak rahibelerinden bir kadın, erkekleri inisiye eden bir kadın. Ve e, bu inisiyasyon onun yaşam görevi, onun yaşam alanı, onun e, kalbini çarptıran şey. Ama öyle olması istenmedi.
Ve her, baktığı herkesi taşa döndürdü. Onun için de Algol çok lanetli anılıyor. Ee, ve burayla birlikte e, Vedik astroloji tarafından baktığımızda işte Güney Ay düğümü kötücül, e, Satürn kötücül, bütün kötücül gezegenler dişil. Bütün, yani gezegenlerin çok dişileri değil belki ama dişil arketiplerin çoğu kötücül anılıyor. Onun için de aslında sesi olmayanın sesi olmak ve şimdi gündemde, şimdi bu açıları her zaman çalıştırmanın bir yolu vardır. Biliyorsunuz gündemde hayvanları yok etme yasası var. Anadolu toprakları hiçbir zaman Anadolu Parsı olmadan, aslanlar olmadan, kurtlar olmadan yaşamadı. Ve aslanların, kurtların evimizin içine kadar girebileceği <laughs> tek yöntem kedi ve köpekler olmak. Ve çok şanslı bir ülkede yaşıyoruz. Onlarla birlikte yaşayabildiğimiz için, onların bilgeliğiyle. Çok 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 canım Özlem Özülker muhteşem bir yazı yazmış. Bizim onların, onların bizim korumamıza ihtiyacı yok. Onların bizim onların sesini duymamıza ihtiyaçları var. Intuitive Inter Species Communication, um, türler arası hissel iletişim. En önemli şey, çünkü bugün bize yol göstermek için buradalar. Bugün bizimle birlikte olmak için buradalar. Bizim o bilinçsiz gördüğümüz varlıklar aslında bizim bilinç rehberlerimiz her biri, her biri. Hele kediler ve köpekler. Ve biz Türkiye'de, Anadolu topraklarında çok şanslıyız onlarla iç içe yaşayabildiğimiz için, aynen böyle sokakları paylaşabildiğimiz için. Bana sorarsanız da onların yeri sokaklar değil. Ama bir bildikleri var, bir sebebi var orada olmalarının. Beyaz aslanların yeri de, Zehra'nın gözlerinin içine baksanıza. Beyaz aslanların yeri de parklar değil. Ama seçtikleri parkları biliyorlar. Ve şunu unutmayalım, en büyük mesajı beyaz aslanların bize. İnsanlığın uyanışı için hayvanlar kendilerini feda etmek zorunda kaldılar yıllardır. Parklarda yetiştirilmek zorunda kaldılar, vurulmak zorunda kaldılar, öldürülmek zorunda kaldılar. Artık onları duyalım ki bizim için kendilerini feda etmek zorunda kalmasınlar. Bugün bir şey paylaştım. Benim e, küçük bir inisiyasyon hikayesi derim buna her zaman. Çünkü onlar hayatıma girdikten sonra hayatım çok başka bir yöne evrildi. iki bin yirminin Mart ayında hiç tanımadığım iki kedi, iki ayrı kıyafet dolabıma doğum yaptılar. İçeri girmişler. Ben bahçe katındayım. İçeri girmek çok zor değil. <laughs> İçeri girmişler, dolaba girmişler. Ve ben böyle bir kıyafet alırken bir anda bir anne kedi ve yavrularını gördüm. Çok da sakin davrandı anne kedi. Tabii ki o zaman <laughs> görevdir dedim. E, yapabildiğimin en iyisiyle baktım.
Sonra tabii dışarıda çıkıyorlar, yollara çıkıyorlar. Bazen köpekler maalesef parçalıyor, bazen araba çarpıyor, bazen hasta oluyorlar. Burada hep sonuçta aynı mahallenin kedileri birbirlerine F I P bulaştırıyorlar. Korona bulaştırıyorlar. Eee, ve kedi koronası <laughs> bizimkinden farklı. Ve çok sık kedi kaybediyorum. Çok kedilere bağlanıyorum. Her sene yeni bir kedi geliyor. Dört senedir. Bu sene yine rekor kırdılar. Çok fazla kedi girdi eve, doğurdu. İşte hepsiyle tek tek ilgilendik ama bazı sabahlar bu sabah olduğu gibi kalktığımda evde ölü kedi bulabiliyorum. Çok da keyifli olmuyor bazen <laughs> ama çok keyifli zamanları da onlarla paylaştığım için keyifsiz olan zamanlara söylenemem. Yani hayatın bir parçası benim de e, haritamın yerleşimi nedeniyle çok sevgi alabilmeyi öğrenmek, verebilmeyi öğrenmek ki kediler bu konuda, Lola da tabii ki köpeğim de e, bu konuda çok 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 büyük Golden Retriever. Şimdi şimdi anlıyorum altın getiren. <laughs> E, ve evet, sonuçta keyifli anlar ve keyifli olmayan anlar var. Onlarla paylaştığımız ya da bana görev olan. Çok sevgi almayı öğrenmek, çok sevgi vermeyi öğrenmek ve sonra bırakabilmek, sonra vedalaşabilmek, sonra iyi geceler öpücüklerini verebilmek. Beni daha yakından bilenleriniz için ilk çalışma hayatım lösemili çocuklarla başladı ve bazen onlara veda ederken yanlarında durmam gerekti. Ve şimdi de böyle, bu haritamın bir parçası, bu yaşam amacımın bir parçası. Ama her gün o kadar kolay ve keyifli değil. <laughs> Sonuçta um, geliyorlar evime, evimi onlarla paylaşıyorum. Tabii ki bunun çok fazla tozu, toprağı, tüyü <laughs> ve bir sürü bir şey var. Ama olsun, çok keyifli ee, ve onlarla korunduğumu hissediyorum. Onlar sayesinde kanallarımın çok arttığını biliyorum. Onun için de başımın üstüne amenna. Yani sonuçta bir grup insan bu <laughs> hayvanların burada olmasından çok memnun. Bunların hediye olduğunun farkında. Bir grup insan korksa da, çekinse de, birebir beslemese de her zaman iyiliklerini istiyor. Yüzde bir, yüzde iki belki onları kaldırmak istiyor. Lütfen bugün dinlerseniz bunu, ama bu hafta da dinlerseniz hemen CİMER'e girin ve yönetime dahil olun. Bu en büyük hakkımız. Yönetime dahil olmak. Bizim en büyük hakkımız. Yönetime dahil olun. Ve bu hayvanların ötenezi altında cinayetine karşı olduğumuzu lütfen söyleyin, belirtin.
Söyle, tam geldiğim konu da buydu. Algol baktığını taşa çeviriyor ve bundan çok acı çekiyor. Ama Algol'ü doğru çalıştırmanın yöntemleri var. Uzun uzun hepsinden bahsetmeyeceğim ama sesi olmayanların sesi olmak bunlardan bir tanesi ve şimdi çok büyük bir fırsat sunuyor. Algol'ün boğada olmasını, yani Gaia ile birlikte çalışmasını, yani aslına bakarsanız dişil enerjiye, Gaia'ya, yaratıcı enerjiye karşı olan her şeyin sesi, evet, <laughs> kafa kesiyor. <laughs> Kendisi kafa kesilerek öldürüldü. Onun için de artık bu kadına kötü gözle bakmayı bırakalım yani. Ee, ve evet, ortalığı karıştırabiliyor. Sisteme doğru hissetmediğimiz sistemde yıkımlara sebep olabiliyor ama bunların hepsi gerekli yıkımlar. Sesi olmayanın sesini duyurmak zorunda Algol. Onun için felaket değil getirdikleri aslında. Tekamül. Her zaman çok kolay olmayacak ve dişil enerjiyle birebir harmoni halinde olmayan bu yaşadığımız sistem ekonomisinden e, yönetimine ve her alandaki yönetimine ve hayvanlara bakış açısına ve doğaya bakış açısına, hepsinde büyük bir problem var. Ve bu problem böyle böyle açılarla kaldırılacak. Bu kolektif tarafı. Lütfen bu işin hayrını görmek istiyorsanız, Cimer büyük bir kapı, bizim için büyük bir şans. Şu anda Algol'ü çalıştırmak için bir gündemimiz olması bu ülkede çok büyük bir şans. Buyurun çalıştırın. Ve inanın hediyeleriyle gelecek size. İkinci olarak da bu Mars-Uranüs aslında algıda ve yaşam amacımızın, o hep söylerim ya, biz buraya gelirken aslında bedenimize kaydoldu. Beden kayıt tutar diye kitaplar var. Çok güzel. Ve her hücremizde bir hmm, Bluetooth depolama aygıtı gibi düşünün. <laughs> Nasıl verilerinizi yedekliyorsunuz. Her hücremizde e, çok ciddi bir şekilde kayıtlar var. Ve bu kayıtların içerisinde, doğru söylüyorsun Ayşegül, çünkü çok kısık sesle konuşuyorum hakikaten, İnşallah duyulur hepsi. Hiç duyulmuyor mu acaba bana? Yoksa hani sesi açsanız telefonunuzda duyulur mu? Ve bu kayıtları uyandırmak ve yaşam amacımızı tekrar hatırlamak için aslında ee, bu tip açılar. Onun için bu hafta sonu ne yaşadıysanız bunun üzerine çalışmak gerekiyor. Benimki yine sinir sistemimde kaybetmekle, e, vedalaşmakla, yolcu etmekle ilgili olan kısmı. <laughs> E, belli ki en büyük mesajım da bunun dışında da e, başka mesajlarımız oldu.
Şimdi gayet iyi geliyor sesinizle hoparlöre bağlayıp ses son ses yapınca duyuluyor. Duymak isteyen duyuyor. Peki, e, sistemsel sorunlar da olabilir. Çünkü bu genel videolarıma da bu yorumlar yapılıyor. Bazen sesiniz çok kısık diyor. Ben dinliyorum. Başka cihazlardan da dinliyorum. Gayet iyi geliyor bana ses. Çoğu insana da iyi geliyor. Demek ki birazcık sistemsel bir şey bu da. Teşekkür ederim ama uyardığınız için. Ne güzel benimle burada olmanız. <laughs> on kişi burada benimle. Ve e, en azından ses ayarı <laughs> yapabilmemiz boşa gitmedi. İyi ki buradasınız o zaman. Ve böylece, çünkü aslında kayda geçsin diye yaptığım bir canlı yayın, kendi kendime yapıyorum zannediyordum. Burada olması çok hoşuma gitti. Ee, ve böylece tekamül sıçramaları yaratıyor bize e, bu gündemler. E, ve iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı çok ciddi tekamül sıçramaları. Yani gerçekten kolaylık arıyorsak Allah kolaylık versin duasından başka bir şey paylaşamayacağım. Yıl şu andan itibaren gittikçe hız kazanarak yolumuzla uyumlu olmayan her şey gidecek ya da geliştirmemiz gereken yeni çağda, yeni dönemde, yeni yapılacak, artık oluşacak yeni düzende geliştirmemiz gereken her ne varsa onları da e, hatırlatıyor bize aslında. Sinir sistemimizde çok zorlandığımız travmaları <clears throat> tekrar eylemlerimizle hizalayabilmek için Mars Plüton'un küçük oktavı ve bilinçaltımızdaki ruhsal yolculuğumuzu bilinç üzerimize çıkartıyor. Ve bunu harekete geçirmeyi sağlıyor. Bununla birlikte yola çıkmamızı sağlıyor. Ee, Uranüs sinir sistemimizin ta kendisi, kolektif sinir sistemimiz, kolektif mesajlarımız, kolektif uyanışımız, tepe çakramız. Ee, ve aslında uyan, uyandığımız alan. Ve bu bedenimizle birlikte harmoni içinde, onun içinde bedenen de zorlanıyoruz bu açılardan geçerken. Yani hareket etsek etmek istemiyoruz, etmek istiyoruz, duramıyoruz. İşte huzursuz bacaklar, bir şey sallamalar, kendini yatıştırma ihtiyacı, böyle birazcık panik, kaygı bununla birlikte bedensel olarak da geliyor. Çünkü bedensel olarak da bir şey salıveriyoruz ve bedensel olarak da bir şey öğrenmeye çalışıyoruz o sırada. Ee, onun için de sert bir açı. Ve fakat bu hafta sonu boyunca gelen her türlü mesaj bizim için çok değerli. İşte burası tam tekamül sıçraması için önümüze konulan bir merdiven.
Ee, ve bununla nasıl, hangi yolda neyi geliştireceğiz, nerede uyanacağız, nerede bir evreka yaşayacağız, nerede yükseleceğiz? Ve aynı zamanda çok güçlü bir açıyla birlikte gidiyor bu, tabii tek de değil. Güneş Kayron karesiyle birlikte gidiyor. Ee, içimizdeki yaralara parlatıyor, ışık tutuyor. O yaralı yerlere, o kırgın yerlere. Bir yandan sinir sistemi, bir yandan o yaraların içinde oturmaya çalışmak, bir yandan kaybetmeye ve e, let go, bırakmaya alışmak, bırakmakla vedalaşmak bir şeylerle sürekli. Ve iki bin yirmiden beri hepimiz çok fazla şeyle vedalaşıyoruz <laughs> ve çok fazla yeni şey alıyoruz. Ve tabii ki yorulduk. Yatmak <laughs> istiyoruz birazcık. Yaz zamanı da hava da sıcak. Böyle yatalım, hiçbir şey yapmayalım istiyoruz ama ruhsal gündem bitmiyor. Fazla <laughs> mesailer bitmiyor. Yatmaya izin yok. Bir şey yapmamaya izin yok. Onun için hepimiz aynı gemideyiz. Aynı yorgunluğu ben de paylaşıyorum. Özellikle bugün sesim de çıkmıyor onun için. <laughs> Umarım herkes duyuyor en sonunda. Ve eee, bununla birlikte aslında bunlar fırsatlar. Her ne kadar <laughs> söyle, söylensem de, sizinle birlikte söylensem de son on beş dakikadır. Bunlar eee, bir şekilde bizim için güzel yükseliş şansları, fırsatları. İşte böyle kısacık bir merhaba diyeyim dedim. Şöyle bir bakın, lütfen yazın bu hafta sonu olanları. Ee, yolunuzda olmaması gereken her şey çıktı zaten. Zor vedalaşmalar, zor ayrılıklar yaşadıysanız acınızı paylaşıyorum. Ee, gitmeyi seçen herkes <laughs> çıktı. Onların da yolu açık olsun, rehberi bol olsun, devri daim olsun. Ee, ve içimizdeki kapaklar oynatıldı. <laughs> O kapaklardan çıkanlar inşallah sadece sevgi olsun, aşk olsun. Sokakta çok fazla trafik kazası görüyorum. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Lütfen. Lütfen sinirlenip kendinizi sokaklara atmamaya çok dikkat edin. Ve lütfen CİMER'e dilekçenizi yazın bugün. Sizi çok seviyorum. İyi ki buradasınız. Özellikle burada benimle birlikte olanlar <laughs> ve sesime yorum yapanlar. Ayrıca teşekkür ederim. İyi ki buradaydınız. Sevgimiz birlikte aktı. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Parlayalım beraber. Her şey çok güzel olacak. Bu da geçer yahu. Bu da geçer yahu. Bu da geçer yahu.